Seyr-i sülükte bir kimse şeyhlik yapabilmesi için o kimsenin Cenâb-ı Hakk'ın cemal sıfatında fani olması gerekir. Eğer cemal sıfatında fani olmadıysa o kimse mürşid-i kamil değildir. Bu sözümü çalabilirler, bu sözümle alay da edebilirler, hiç umurumda değil. Çalabilirler diyorum. Aynı hali anlatırlarsa bilin ki çalmışlar. Çalıntıyı anlatıyor. Çünkü Cenâb-ı Hak hiçbir zaman aynı şekilde tecelli etmez, sıfatları da aynı şekilde tecelli ettirmez. Her fenada ayrı bir tecelliyat olur. Her fenada. Yani bir fena yaşarsın cemalde ama bir dahaki fenada aynı şeyi yaşamazsın. Aynı şeyi yaşıyorum dediğinde sen onu hayallemişindir. O hakikat değildir. Halde de aynıdır bu. Burayı bütün herkes iyi dinlesin. Bu kemalatın son noktalarıdır. Kemalatın son noktalarında o derviş Allah'ın cemalinde fani olur. Fenaya giderken bazen o cemal sıfatı ile tecelli ederken önce şeyhini görürsün. Şeyhinin cemalinde cem olur, yok olursun, fena olursun. Sonra Hazreti Muhammed Mustafa'nın cemalinde fena olursun. Bu ama onun arkasından eğer sen kemale doğru yürüyen bir dervişsen önce şeyhinin cemalinde fani olur, fena olur. Sonra birden şeyhinin cemali de kalmaz. Senin cemalin zaten şeyhinin cemaline giderken kalmaz. Bir anda şeyhinin cemalini seyrederken kendi cemalini de görürsün. Kendi cemalin şeyhinin cemalinde fani olur. Buraları iyi dinleyin. Bu şeyhinde fena olmaktır. O yüzden diyorum şeyhinde daha fani olan yok diye. Bu gitseniz Türkiye'de dergah dergah, tarikat tarikat dolaşsanız bu sohbeti dinleyemezsiniz. Çünkü hiçbirisinin böyle bir fena hali yok. Edebiyatını yaparlar.
Bir çıt daha söyleyeyim de bu mesele daha iyi anlaşılsın. Rumuzunu da söyleyeyim. Oraya geçiş çok sırlı bir kapıdan olur. Altın revaklı öyle görünür. Veya da pırıl pırıl parlar, o kapı açılır. O kapı açılınca karşında direkt şeyhinin cemalini görürsün. Ve sen kendi cemalin onun cemalinde fani olur. Şeyhte faniliğin son mertebesidir bu. Ey ölüp gideceğim, iyi dinleyin bunları. Bu şeyhte faninin son merhalesidir. Öyle şeyhi seviyorum demek de sevilmez. Fenanın son halidir bu. Artık sen şeyhte fani olmuşsundur. O şeyhin eğer gerçekten mürşidi kamil ise şeyhte fani budur. Ve şeyhin mürşit olup olmadığı, şeyhin kemal olup olmadığı da buradan meydana gelir. Abdullah Efendi'nin kemalinden laf söyleyenler mahşerde Şeyh Efendi ile helallaşacaklar. Zor işleri. Bunun ikinci merhalesi. Ya bunları ardı ardına yaşar derviş ya da bunları zaman içinde yaşar. Zaman içinde yaşarsa ardından Hazreti Muhammed Mustafa'nın cemalinde o kimse fani olur. Bu da yine şeyhinin cemalinden geçer. Artık o şeyhinde fani, şeyhi mürşidi kamil. O bir delildir. Şeyhinin suretinde kendi sureti yok olur. Anında Hazreti Muhammed Mustafa'nın suretine geçer. Hazreti Muhammed Mustafa'nın suretini görür, o surette de fani olur. Yine kendisi kalmaz. Dikkat edin, yine kendisi kalmaz. Bir fena daha yaşar. Ardından Cenâb-ı Hakk'ın cemaline gelir sıra. Hazreti Allah'ın tabiri caizse böyle nitelendiriyorum, Rabbinin cemalinde fani olur. Rabbinin cemalinde fani olunca artık kendisi yoktur. Bu da onun tabiri caizse son durağıdır. Ondan sonra bekaya geçer. Ya da kimisi burada fenada kalır. Fenada kalınca da o kimse velidir, mürşidi kamildir, pir değildir. Pir olması için bekaya geçmesi gerekir.